Sevgili Egeyön T V izleyenleri, Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu duygulandıran bir etkinliğe imza attı. Geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay hayrına Alsancak'ta Türkan Saylan İş Merkezi önünde hayır yemeği dağıttı. Gelen misafirlerle tek tek ilgilendi. Şimdi sizlere bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Evet sevgili Egeyön T V izleyenleri, Konak Belediye Başkanımız Nilüfer Çınarlı Mutlu ile birlikteyiz. Çok özel bir etkinlikte sizlerle birlikteyiz Başkanım. Geçtiğimiz hafta çok acı bir olay yaşadık. Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Hanım'ı, Gülşah Durbay'ı kaybettik.
Evet.
Bugün de Alsancak'ta bununla ilgili güzel bir hayır yemeği dağıttınız. Birebir herkesle de ilgilendiniz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Partimizin en genç kadın belediye başkanlarından da Gülşah Başkan. Bütün ömrünü, gençliğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarından beri yetişmiş. Çok çalışkan, kendini çok geliştiren, Manisa'ya aşkla bağlı, partisine aşkla bağlı bir başkanımızdı. Çok erken bir kayıp. Hani her ölüm erken ölümdür ama Gülşah Başkan gerçekten otuz yedi yaşında çok genç bir kayıp. Onun üzüntüsünü halkımız da görüyorsunuz bizimle paylaştı. Bugün onu anmak istedik.